Arkadaşlar merhaba. Bugün 10 Ocak 2025 saat 17 suları ve doğu yönüne bakıyorum ve hemen şurada ayı görüyorum değerli arkadaşlarım. Bakın şimdi tam batıdaysa güneş görülmekte. Yani anlayacağınız ayın güneşe, yani ışık kaynağına dönük olan yüzü aydınlanmış durumda değerli arkadaşlarım. Hoş, ayın her zaman hep aynı yüzünü dünyadan görüyoruz ama orada da tabii ki gece gündüz yaşanıyor. O da kendi ekseni çevresinde dönüyor. Tabii bu dünyadaki gibi efendim 24 saat değil, bir ayda tamamlanıyor. Yani neredeyse 30 günde tamamlanıyor. Ama her halükarda bütün gök cisimlerinin belli bir anda güneşe dönük olan yüzü aydınlıktır. Mesela şu anda biz doğu yarımküresinde bulunuyoruz İstanbul'da olduğuma göre ve şu anda doğu yarımküresi güneşin önünde olduğu için doğu yarımküresinde gündüz yaşanmakta. Batı yarımküresi ise geceyi yaşıyor. Önümüzde İstanbul Boğazı görülmekte değerli arkadaşlarım. Tabii ki birkaç saat sonra bu sefer dünyanın ekseni çevresine dönmesine bağlı olarak Doğu yarımküresi geceyi, Batı yarımküresi ise gündüzü yaşamaya başlayacak. Evet, bugün gök cisimlerinin eksen hareketi ve sonuçlarından birini, gece gündüzün birbirini izlemesini ele almış olduk. Daha önce de pek çok kez bununla ilgili çalışmalar yapmıştık. Lütfen onları da bulup izleyiniz. Hepinize iyi günler, iyi çalışmalar dilerim.